Babam, içi pamuk, kalbi elmas. Herkesin derdine derman ama bana demir babam. Hani derler ya filmlerde, sen bu mektubu okuduğunda ben çok uzaklara gitmiş olacağım diye. Keşke yüzünü bana dönseydin. Büyürken yaptığın gibi elimi hiç bırakmasaydın keşke. Padişah gülüşlü babam benim. Bilirim aşka hürmetin vardır. Bana bir şey olmadı baba, değişmedim. Sevdalandım baba. Hani hep derdin ya, sevdaluk gelir konar yüreğinin ortasına diye. Yazı yazdırır yazı diye kuşların kanadına. Benim payıma da sana bu veda mektubunu yazmak düştü. Vladimir el değil baba. Sevda yüzünden terk-i diyar etmek ayıp değil. Bir gün beni anlayacağını, affedeceğini biliyorum. Bu inançla gidiyorum. Seni seviyorum. Kızım Nihan.
Ee, dere dere ulu dere. Eğri oturalım doğru konuşalım. Şimdi biri peygamber sabırlı. Ne etsen affeder. Melek gibi. Ama öbürü taş gibi böyle. Böyle taş taş. Çarptı mı kafanı yarar cazı. Lakin yürekte yara. Ben de senin gibi arada kaldım. Ah! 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 Aa, oldu mu şimdi? Ya ayağım ben göstersene işaretini. Bağıttırdın kendine. Affedersin.
Cana kastedeni demek istiyorsan iki kere daha düşün derim. Ama bak demeyesen yaşımdan başımdan utan. Ah hocası vaktiyle alıp başını gitmeseydi. Aha ben de böyle alıp balık gibi bir o yana bir bu yana çalkalanıp durmazdım. Ne dedi? Ha acele etme dedi. Tamam etmem. Kimsenin peşinden gitmem. Kendi kendime gelin güvey olmam. Herkesin kendi paşa gönlü bilir. Benimkisi orgeneral.